Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz ırkçılık, milliyetçilik, asabiyetçilik, belli bir ırkı, rengi, kavmi, milleti tutup diğerlerini hakir görmek, onları aşağılamak, onları hükümsüzleştirmek, onların Allahu Teala tarafından kendilerine lütfedilmiş olan dillerini, konuşmalarını, kültürlerini, örflerini, adetlerini yasaklamak ve buna mani olmanın İslam hukukundaki yeri üzerine duracağız. Çünkü gerçekten artık nasıl söyleyeyim, ırkçı, faşist bir sessiz istila dediğimiz bir kavram söz konusu. Bugün Türkiye'de ve bütün İslam coğrafyasında, zaten Batı medeniyetinde, Rusya'da, Ukrayna'da ve diğer yerlerdeki ırkçılık ve milliyetçiliğin, asabiyetçiliğin veya neonazizm dediğimiz, yani kendi milleti ve kavmi dışında hiçbir millete, kavme, halka, dile, kültüre, örfe hayat tanımama stratejisinin gittikçe kök saldığını, çünkü bundan beslenen şeytani düzenlerin olduğunu görüyoruz. Peki kardeşlerim, İslam hukuku yani milliyetçilik ve asabiyete ne gözle bakıyor? Çünkü sonuçta bizim hitabımız Müslüman Kürt kardeşlerime ve Müslüman Türk kardeşlerime, aslında Allah'a ve ahiret gününe iman eden müminleredir. Çünkü sonuçta bir insan ırkçılaşmışsa artık Allah'ı ve Resulünü, dini, İslam'ı, Allah'ın şeriatını, hükümlerini hiçe sayıp kendi egosuna ve nefsine göre kendisi dışındaki bir kavmi hakir görmesi, onları asimile etmesi, onları yok etmesi Allah'a ve Resulüne isyanın bir türüdür. Çünkü sonuçta Allahu Teala'nın ayetinde de bildirdiği üzerine diller ve renkler Allah'ın ayetlerindendir. Yeryüzünde bu ayetleri yok etmeye çalışan, bunları asimile edip hükümsüzleştirmeye çalışanlar Allah'ın kitabı olan Kur'an'ı tahrife kalkanlarla aynı hükümdedir. Kur'an'ı tahrif edenin küfrü mutlak olduğu gibi ırkçılık ve asabiyet davası güdenlerin de İslam'la bir bağının kalmayacağı da mutlak bilinen bir hakikattir. Onun için kardeşlerim, biz bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den birkaç hadis, aynı keza Rabbil alemin, Hudaya Teala ve Humme Azze ve Celle, yani bizi yoktan var eden, bize şekil ve suret veren, bizi ve dünyayı, evreni ve uzayı sonsuzluğu bir hiçten var eden Allahu Teala'nın birkaç ayetine bakacağız ve bunlar üzerine sizi tevekküle, kendi geçmişinizi ve hayatınızı yeniden bir tartıya koymaya ve iyice acaba bende ırkçılık ve milliyetçilik, asabiyet var mı?
Ben kendi dışındaki dillere, kavimlere, milletlere karşı bakış açım nedir? Hoşgörüm var mı yok mu? Çünkü bu ülkede öyle insanlar var ki iki oy almak için ırkçılık üzerinden bu ülkenin halkını kışkırtan, işte efendim Suriyeli mülteciler üzerinden, Afgan mülteciler üzerinden, Kürtler ve Kürtçe üzerinden, şunun bunun üzerinden ırkçılık yapan, ortamı geren ve Müslümanları birbirine düşürmek için çalışan şeytani düzenler, şeytani tuzaklar her tarafı kaplamış durumda. Müslümanın öncelikle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hacında söylediği şu ilkeyi unutmaması lazım. Sonuçta bu ülke Müslüman bir ülke ve geçmişte İslam'ın başkentliğini yapmış. Bugün buraya mülteci olarak gelmiş insanların bundan 100 sene önce onların Asime dediği, başkent dediği yerde İstanbul'du, İslambol'du. Ondan dolayı kardeşlerim, yani bazı şartlar, bazı durumlar sürekli insanların yaşayacağı, karşılaşacağı şeylerdir. Bazen liberal kapitalistlerin ülkeyi sömürüp insanları talan edip ellerinde avuçlarında olanı alıp da bu suçlarını gizlemek için işte mültecileri, şunları bunları ön plana çıkararak kendilerini kamufle etme hilelerine de şahit oluyoruz. Onun için Allah'ın Resulü aleyhi salatü ve selam meşhur veda hutbesinde, veda hacında Müslümanlara şöyle bir mesaj münebbihatta bulunmuş. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir, atanız birdir. Arap'ın Arap olmayandan, Arap olmayan Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. Bütün üstünlük ancak takvadadır. İbni Hanbel'in Müsned'inde 4. ciltte 411. hadis numarasıyla verdiği rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün ırkçılık ve milliyetçilik söylemlerin önünü kapattığını, aslında bütün dillerin, kavimlerin, milletlerin eşit olduğunu, sonuçta babalarının, atalarının bir olduğu, Adem ve Havva oldukları, Arap olsun, Kürt olsun, Türk olsun, Pomak olsun, efendim Gürcü olsun, Ermeni, Azeri, efendim, ne derseniz, ne derseniz deyin, hangi millet ve kavmi zikrederseniz, hangi dili ve kültürü dillendirirseniz hiçbirinin öbüründen bir üstünlüğünün olmadığını, üstünlüğün Allah'a teslimiyet, ibadet ve kullukla olduğunu söylüyor. Aynı keza Rum suresi 22. ayet-i kerimede Allahu Teala bütün dillerin ve renklerin Allahu Teala'nın ayeti olduğunu ve bu ayetleri yok etmeye çalışanların Allahu Teala'ya karşı şeytanın yaptığı isyanın aynısını yaptıklarını söylüyor. Ve min ayatihi halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinatikum ve elvanikum inne fi zalike leayati lil alemin. Göklerin ve yerin yaratılışı, dillerin ve renklerin farklı oluşu onun ayetlerindendir. Yani bakın kardeşlerim, Rum 22. ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki ve min ayatihi halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinatikum ve elvanikum. Aranızda dillerin, renklerin, yani siyahın, beyazın, çekik gözlünün, sarı teninin, ondan sonra soluk benizlinin hepsinin Allahu Teala'nın ayetleri, onların Allah'ın boyası olduğunu, aynı keza yeryüzünde konuşulan binlerce dil, lehçe veya lehçenin alt şeyleri olan yöresel şivelere kadar hepsini yoktan var edenin Allahu Teala olduğunu, Allahu Teala bunları birer ayet olarak var ettiğini ve hiçbir dilin ve hiçbir kavmin başka bir kavmi asimile etmek, onları yok etmek, onları hükümsüzleştirmek gibi bir gayesinin asla ve asla müteber ve doğru olmadığını, bunun bir zulüm türü olduğunu açık ve net olarak söylüyor. Hatta bugün Çin'in Doğu Türkistan'da Müslüman, mazlum, mustazaf Doğu Türkistan'daki Uygur kardeşlerimize yaptığı o dillerini, kültürlerini, dinlerini asimile etme şekli ne kadar zulüm ve istibdatsa, geçmişte Yunanlıların ve Bulgarların Türkleri asimile etmek için köylerin isimlerini değiştirmesi, onların isimlerini değiştirmesi, onları zorla Hristiyanlaştırmaya çalışması, onların eğitimlerine mani olmak, onların Türkçe konuşmalarını yasaklamak gibi fiiller nasıl bir zulüm ise, bugün açık ve net olarak söylüyorum ki istiyorsanız Türkiye Cumhuriyeti, istiyorsanız İran Şii Cumhuriyeti olsun, istiyorsanız Arap Cumhuriyeti Irak olsun veya Suriye olsun, Kürt halkını hiçe sayan, onları asimile eden, onların dillerine, kültürlerine boykot koyan, onların çocuklarını zorla dillerinden koparmaya çalışan, onları örflerinden, özlerinden, hayat haklarını ellerinden alan, köylerin isimlerini değiştirip onlara bu şekilde asimilasyon uygulayan bütün devletlerin o Çin'den, Yunan'dan, Bulgar'dan zerre kadar Allah katında bir farkları yok. Onlar zalim olduğu kadar bunlar da zalim olmuş oluyor.